Про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня цвета Русь, для дружка заносика. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня цвета Русь, для дружка заносика. Как мне еще годочка кукушки поспрашать про любовь свою дикую на ромашке погадать. Ключевой воды студеной, свежего вкус.
Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım.
Hamdolsun iyi.
Arkadaşlar ben Alex'ten bugün sizin karşınızda yepyeni bir değişik bir video ile arkadaşlar karşınızdayız.
Nasıl ya?
Şuradan yani T D M oynuyorum ya biz. Var mı bir şeyler? Var mı? Popatan falan filan yazıyorlar. Şuradan hızlı bir şekilde kendimiz bir oda açsak. Bunu da bayda açsak. Gelirler diyorum. Attım arkadaş, bir ne gelir neler çıkar bilmiyorum.
Few moments later.
Arkadaş şuradan yazanlar falan oluyor, bir bakalım. O da senden, o da senden kaymasız M dört. İşte aradığım kişi bu. Gel. Üzgünüm şimdi değil dedi alması. Arkadaşlar bize yazan kaymasız M dört. Şuradan da o da benden. Kim gelir? Hiç kimse gelmedi. O da senden M dört. Daha işte geldi biri. Ben bir ve bir atacağım. Şuradan alalım bunu. Şu muydu? Arkadaşlar görünüşe göre çocuk bayağı bir sağlama benziyor ha. Oyuna gitmedi arkadaşlar.
Few moments later.
Abi şurada ne var? Aa, S K on iki varmış. Bakın ben orada M dört buldum sandım.
Team match, let's go.
Reloading!
Arkadaşlar parmaklığı taksam iyi olurdu ama.
Cover me!
Gel abicim oyna sen.
Reloading! Cover me! Reloading!
İyi vurdu.
Cover me! Reloading!
Ne oldu abicim? Dur tümünü açalım.
Duvardan çıkıyor yok anasını satayım, mermi atıyor.
Dur lan, öldürsene.
Point for the red team!
Öldürme lan. Evet duvardan çık diyor. Ben pusmuyorum ki.
Nice shot! Cover me!
Ama bana duvardan çık diyor. Kend- ben pusmuyorum ki. Bir şunu kaldıralım. Arkadaşlar
Reloading!
Dur dur. Dur dur. Arkadaşlar burada ses gitti. Siz hiçbir şekilde telaş yapmayın. Açılacak. Burada bir sistem bir şey mi devreye girmiş arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir şeyden haberim yok. Arkadaşlar açılacak ama siz beğeni atın baya bir, çünkü bu videonun devamı da gelecek arkadaşlar. Abone de olun. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten aboneyi elli abone için baya bir çalışıyoruz. Like'lar da baya bir patlatın arkadaşlar. Size güveniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üzgünüm, az önceki ses kısıklığı küçük bir olay oldu. O yüzden ses kısıklık yaşadık. Çocuk kaçıyor. Lan oğlum ses sağlam. Hadi be. Duvar arkasına geçemedik. Çocuk sağlam oynuyor ha. Çok açık kaldı.
Pik pik gel gel pik.
Reloading!
Full pik gel.
Cover me!
Can ne diyor? Lan!
Reloading!
Oğlum sağlam vurdu. Bir oynuyor. Lan buradan geldi be. Ses kasalım arkadaşlar, üzgünüm.
Cover me!
Niye H S yemiyorsun lan? Kaç F P S?
Reloading!
Arkadaşlar F P S'i seksen olsa H S yemiyor diyorlar. Gerçek mi bilmiyorum ama. Çocuk harbi sağlam oynuyor.
Cover me! Reloading! Cover me!
Arkadaşlar canım yok, ben oynamak istiyorum.
Target down! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me!
Abicim ben yanlış oldum. Ben yanlış oynadım şu an. Üzgünüm bu oyun için. Ben yanlış oynadım.
Reloading!
Çocuk bir tek bir body yedi. Ama ben de bayağı bir yedim. Oynuyorum.
Cover me! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Reloading!
Arkadaşlar canım dolmuştur. Ben şuradan iç kısmından bir oynuyorum. Çocuk. Ne? Of. İyi vurdu arkadaşlar, iyi vurdu. Ellerine sağlık.
Cover me!
Mermi bitti.
No mercy!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi aldık.
Reloading!
Çok iyi aldık.
Cover me!
Arkadaşlar bu like'a bayağı bir çok like gelirse bunun devamı da var ha.
Reloading!
Bu sadece bu olmayacak. Gel devamı çıkar. Gel gel pik pik değil mi gel. Çok çıkarma ama can bayağı bir yedim.
Cover me!
Tamam gel pik oynayalım gel.
Reloading!
Yok vazgeçtim, oynamak istiyorum.
Fire!
Arkadaşlar kaskım bitti. Bir kez daha yedi.
Cover me!
Arkadaşlar bu kez bayağı bir korkulu olacak.
Reloading!
Çünkü sadece iki diyeceğim. Böyle.
Cover me!
Oynamak istemiyorum.
No mercy!
Lan ooo, ödüm patladı. Bu ne?
Reloading! Cover me!
Harbi arkadaş sağlam oynuyor çocuk.
Expired!
<laughs> Arkadaşlar çocuğun tabancasının da iki mermisi de bitti ama çocuk kalbi sağlam vuruyor.
Reloading!
Of, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu.
Reloading!
Çok açıkta oturdum, bayağı bir tek yiyebilirdim ama.
Cover me!
Gidiyor.
No mercy! Reloading!
Arkadaşlar kusura bakmayın ama bu bayağı bir eğlenceli <laughs> gidiyor ama. Arkadaşlar çocuğun hiçbir şey yok demeyin. Oynuyor. Şu an siz olursanız yerinizde siz de yenilirsiniz. Çünkü bayağı bir sağlam oynuyor.
Cover me!
Arkadaşlar bu bayağı bir T D M C sanırım ha.
Reloading! Down!
Arkadaşlar can sıkılmadan şimdi oynuyorum.
Cover me!
İyi oyun gidiyor.
Reloading! Cover me!
Arkadaşlar gündüz çektiğimden ben gece çektiğimi seviyorum.
Down!
Çünkü bayağı bir eğlenceli gidiyor.
Reloading! Cover me!
Gece gece hiçbir şekilde hiçbir şey demiyorlar. Yapma.
Reloading!
Canı yok. Oynuyorum. Ben buradan oynuyorum. Ses de verdim. Gel abi gel fight.
Killing spree for the blue team!
Oğlum çocuk bayağı bir sağlam vuruyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç, canım yok. Mermi de almadım ya. Mermilerim azaldı bayağı bir.
Cover me!
Oğlum çocuk büyüdü. Oğlum Superman gibi lan.
Reloading!
Oradan oraya ışınlanıyor ha.
Cover me!
Arkadaşlar çocuk bayağı bir sağlam oynuyor. Çocuğu bir söylesek iyi olur. <laughs> Oğlum çocuk kuyut attı lan. <laughs>
Blue team victory.
Arkadaşlar son oyunda son dakikalarda bayağı bir çok yükseldim. Çocuğa bir söylesek iyi olur abicim. Çağı alır mı? Kuyut attım falan deyip üzerine gitmeyelim arkadaşlar. Almadı sanırım. Bir tekrar basalım.
Almıyor. Bir arkadaş buna bir şey yazın. Önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaş şimdi alır mı? <laughs> Almıyor. Bir daha. Oğlum alsana, niye almıyorsun? İnatma yapma. Arkadaş almıyor. Çocuğa söylemek istedim. YouTuber'ım. Kanalıma abone olursan sevinirim. Kanalıma bir bak demek istedim ama. Oğlum. Ben YouTuber'ım. Yazalım bunu. Okarsa valla alır diyorum. Hala almıyor ya, inat mı yapıyor? Arkadaşlar çocuk baya bir sağlam oynuyor. Baya bir erkek V S'si oldu bu. Az önceki V S arkadaşlar kayma tava tamam onu geçtim ama kayma ne ya? Arkadaşlar M dörtte kayma ondan oynanmıyor. Tamam ben bunu aa, dokunmuyorum. Bir V S daha yapmak istiyorum ama bu video çok uzayacakmış gibi görünüyor ya. Bir yazalım abicim. Kaymasız M dört. O da benden. Dur. O da benden. Yani ara sıra yanlışlıkla oluyor ama onu düzeltiyoruz. Oo. Arkadaşlar S on yedinin unvanı var. S on altının Fatih'i. İki sezon arka arkaya Fatih mi? Arkadaşlar almıyor. Hiç kimse gelmiyor. O zaman arkadaşlar videoyu sonlandıralım çünkü çok video bayağı bir uzadı arkadaşlar. Arkadaşlar ellerinizi öpüyorum herkese buradan. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Bunlar çok ama çok önemli. Ufak tefek bir yanlışlıklarımız oluyor çünkü daha kendimi kulaklıkla oynamıyorum. Aslında parmaklığım vardı ama bunu neden takmıyorum onu da bile bilmiyorum ama arkadaşlar buradan arkadaşlarım hepinizi buradan ellerinizi öpüyorum. Like atın, abone olun arkadaşlar. V S atmak isteyenler varsa arkadaşlar dostça bir video V S olsun. Yazın arkadaşlar yorumlara I D'nizi bırakın. Hepinize buradan tekrardan öpüyorum ve bay bay.